Selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Bizler iyiyiz. Lan Zeytin, ne yapıyorsun lan? Oo, yürümeye başlayacaksın sen iki ayak. Biz annemlere gidiyoruz. Kış geldi vallahi. Hava buz gibi. Akşam biraz kar yağdı. Ondan sonra kesildi geri. Bu da Elmas'ımın arabası. Güle güle binsin.
Aha, al oğlum.
Bunu göstermiştik zaten. Bir Opel daha aldık. Elmas'tan önce aldım ama ben onu göstermedim. Motorunda onun arıza vardı aldığımda da. Komple motor yaptırıyorum ona. Sıfırdan motor olacak.
Selamünaleyküm.
Şimdi Elmas.
Gönlü güzellerim.
Ne aldın Elmas?
Serkan'ın lafını kesmeyeyim diye girmedim. Şurada dalın ayvalarını topladım soğuk almasın diye. Bir de şunu göster. Bunun pek bir düzeni yok.
Ayvay soğuk almaz ki.
Alıyor alıyor.
Onu kırılmış bak o da.
Şöyle 5 taneymiş. Bir tanesini annemgile yedirdim. Birini de Nail işleminden İlker bacım gelmiş. Onlara yedirdim. Birini de Halil babamdan Hatice anneme götürüyor. Şöyle 5-6 bazlama koydum. Tadına baksınlar diye. Dün biz yaptık.
Evet.
Hadi gidelim.
Biz gidiyoruz dostlar. Babamgilin oraya varınca Cennet mahallemizde görüşürüz.
Dedim mi Ayhan kapıyı? Görüşürüz canlar.
Evet dostlar. Hastaneye geldik. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Baklava alacağız. Araba kuyruğu düzeltecek. Herkese düzelttik. Ebu Bekir ne yaptın lan? İyi valla. Şuradan taze olandan 1,5 kilo baklava da küçük küçük olanlardan.
Hem de eski Türk motiflerini güzel bir şekilde birleştirdik. Kültürümüzü ve bugünümüzü de güzel bir şekilde
Şunun sesini az kıs bakayım Ayhan. Kapat ya da. Şöyle göstereyim dostlar size bu tatlıları. Demirci kasabamızda yerleri var.
Kumandasını bulamam.
<clears throat> Fişini çekmedin lan.
Fişi nerede lan?
Bilmiyorum ki.
Şu başta küçük düğme var.
Ayhan karşıda düğme varmış, küçük düğme. Genelde biz buradan alırız dostlar. Yaş pasta reyonu da var böyle burada.
Türk sinemasının önemli isimlerinden Türkan Kırgızistan'da ilk kez düzenlenen Bişkek
Bulamadın mı Ayhancığım? Tut Ayhancığım şunu. Biz bunları alacağız. Annemgile gidip annemgilde alacağız. Oradan da ablamlara gidiyoruz. Büyük Serpil ablamın kızı. Bunun annesi gelin gelin oluyor değil mi lan? Yani annesinin erkek kardeşinin hanımı olur. Soba da güzel yanıyor.
Havalar falan iyice soğumaya başladı. Soba zamanı geldi. Orada devam ederiz dostlar videomuza. Görüşürüz. Evet dostlar, açık değil anne, kapalı kapalı.
Yapalım, ben de açık.
Geldik. Annemleri de aldık gelirken ha.
Bahçeyi diyorum temizlemiş ablam diyor.
Elmas'ın arabasıyla kıkladık, bindik, geldik.
Aynen.
Vallahi nasıl sıcak arabanın içi.
Hey, Halil babam da diyor hiç ses çıkmıyor iyiymiş araban diyor. Sevdi arkadaşlar. Geçen gün çiftini görüşlerini almak için götür dedim ama o gün babam ayakta uyuyormuşmuş, yoğdu.
Ziline bas.
Uyuyordu o gün.
Kuyruğu eğri dedi o gün anne, ben pastaneye tek başıma gidemem dedim. Bugün kutlayalım bugün burada.
Evet, pastaneden ben içecek aldım.
O adamı Mutfakta süpürge.
Baklavadan. Baba bir gir la. Bir gir.
Bu mu? Bunu tutanlardan zor.
Süs lan diyor bir de daha. Ha, sen ona diyorsun, sen de sola attın.
Ben böyle unuttum.
Oo.
Ben şimdi aklımda
Bacımın evinin son hali dostlar, gördüğünüz gibi.
Buyurun. Hoş bulduk.
Ne lan, boş gelemedik mi?
Yok, boş gelemedim.
Müsait değil mi? İzin al da ondan sonra çek. Temizlik yapıyor herhalde. Selamünaleyküm. Eviniz de hayırlı uğurlu olsun.
Selamünaleyküm.
Evimiz az pasaklı da.
Olsun işte. Gördün işte, iyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar. Gel.
Git kız bir görsen mutfağını.
Temizliyor.
Esra ne gördün kız?
Pasa görmemiş de.
İyi.
Esra da buradaymış. Ben çıkmadım.
Esra annesiyle uğradıydı, o da uyudu.
Ha.
Az önce.
Sizin telefondan uyanmış, ondan sonra beni aradı ya.
İlle diyor annem
içeriden geliyor.
He doğru. Soba da iyi sıcak.
Aç aç kapalı.
Yo yo evin içi iyi.
İyi iyi. Ne var ne yok, nasılsınız? Görüşmeyeli.
Vallahi biz pek
Çıkar şeyini kalasın.
Aba sen ne gördün mü? Selamını alayım.
Abla perdelerden nasıl?
Selamünaleyküm canlarım. Kusura bakma Allah'a bastırdım.
Güle
Baba sana
Amin inşallah. Olmayanlara. Zaten var
Sen oraya otur üşüyorsan.
Buydu da.
Yolumdan da çekilmiyor.
Onlar var.
Bir orada içeri.
Ya seni sıkıştıran mı var derdin
Ben bilmiyordum ki burayı olduğunu.
Halil'a ağa olduğu için.
Burak onu görmedim.
Aa, canım. Yürüyemiyor.
Ben sanıyordum.
Parasız abi.
Yok bunlar var orada.
Paralı
Eniştem geldi o zaman.
İyi vallahi enişte, ne olsun?
Selamlar herkese.
Paralıymış, parasız ağaymış.
Kaynın sade sanayilerde uğraşıyor arabalarla, şunla şunla.
Buralarda uğraşıyor işte, bir doğalgaza uğraştık.
İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Usta gitti orayı burayı işte yine geldi kızdı ya.
Geliyor, bir gün ertesi gün.
Bağladılar mı sizin gazı?
Bizim bir saat bağlanacak. Evet.
He.
Bir bağladılar yine kazdılar oraları.
Petekler nerede enişte? Ben peteğe bura koymadın mı?
Bakmadım.
Burada bak mutfağı
Ha taban geç senin. He, ben de petek diyorum bak hele. Arkadaşlar bura fayans olduğunu ben unuttum.
Esra'nın yanına.
İbrahim o pantolon.
Vallahi biz dünya gidip oturuyorduk.
Hoş geldin İbrahim. Sana hoş geldin demeyi unuttum ya.
Telefon açtılar. Serpil ablam bile gidiyor diye.
Ben sana hoş geldin demeyi unuttum.
Bak hele üstüme hep toz olmuş. Daha ben temizliğe
Bura otur bura gel.
Şuraya otur da bir ısın gel.
Sen ne gördün babacığım?
İyi akşamlar, iyiyim. Pek iyi değilim, pasaklandı
Bura bak. Gözüm bana bakıyor.
Bacı kepaze la.
Vallahi çok kepazeyim.
Olur olur o kadar. Ev yapmışsın.
Adamlar vardı işte bir şeyler yaptı etti onlara.
Ya yapmayı da boş verdim de bir temizliyorum. Ertesi gün gelip kırıyorlar bir diye. Şimdi yine aynı.
Abla evi gayrı büyümüş gibi olmuş.
İyi ki de sen bayağıdır gelme ondan öyle gelmiştir. Ne? Büyüttük mü sanki yıkınca?
Yo zobayı bura mı kurdun da oraya kuruyordun ya.
Soba şuradaydı.
Şuradaydı.
Hele canım.
Yo önceden de buradaydı. Oraya götürdü.
Geçen sene oradaydı.
Yeterini değiştirdi o yüzden.
Beyaza boyanınca genişlemiş. Öyle görünüyor beyaz.
Ne bileyim.
Evet, öbürü de ıhlamur sarımtırak
Olabilir he.
Yani.
Esnaf bak şey etmiş, aynı böyle ferahlamış gibi olmuş.
gibiydi ya ondan da olabilir.
Ne bileyim değişti mi bilmiyorum. Bana aynı geliyor da.
Biraz şey edebilir. Şey renk açabilir yani.
Bu sana aynı gelir. Bacımız sobası da iyi yanıyor.
Kapalı tonlarda olsa
Saatleri kalmış. Saatini de taktılar mı bacım doğal gaz diyor artık.
Gayrı bu sene kışın Serkan da çıkaracak arkadaş.
Biz geçemedik ona.
Gelir.
Biz donuyor.
Donların
Hani bizde donuyor daha gaz gelemez.
biz onu ne derece ısıtabiliriz onu da bilmiyorum da.
Ama ısınacak mı daha o var.
Isınır ısınır ısınmaz olur mu la?
İlave takviye
Yine bir şeysini kırsa bir şeyi, şöyle bir hamını kırsa.
burayı yapar.
İnsan sürekli aynısı da duracak ha. Her taraf sıcak olur.
Vallahi İlkay bacımın evine nasıl vardık mı sıcacık.
Bugün çocuklar diyor ki dokunduk diyorlar mutfakta. Şey alışkınlık diyor. Kaloriferliymiş evleri.
Evet.
Biz de böyle şeye kurduk Serkan, ben, Ayhan yatak odamıza.
Evet.
Eski şeye geri döndük biz.
Bizde yok doğalgaz daha.
He.
Gelir inşallah size de gelir ya.
İnşallah seneye evine geleceğim canım. O tarafa da
İnşallah inşallah.
Şeyler hazır böyle
geleceğim.
Bekliyoruz.
yok iş pek olmaz.
Gerçi siz Aksaray'a gidersiniz de buraya da geleceğim.
Koya hep geleceğim.
Koya hep geleceğim.
Bizim mahalleye
Yo, buraya gelirsem Aksaray'da işim neymiş?
Orada gitse lazım, burada
Niye gideceğim size?
Seneye her şey doğalgaz olacakmış koyda.
gelse lazım canım.
İnşallah.
Bizim mahalleye gelmeyeceğim.
Orada gelir.
Sit alanı ora.
Orada gelir.
Orada şey yok ya.
Görüşürüz birazdan sonra.
Havadan gider yine.
Biraz sonra dostlar.
Onu aşağıdan gitmez, yukarıdan götürürler, götürürler. Her tarafa gider yani.
Evet dostlar.
Çaydan mı?
Ablam servisi yaptı elmasına. Çekirdek çitliyoruz. Elmasın da arabasının kuyruğunu düzeliyor.
Nasıl kuyruk düzelmedi
He.
Nasıl düzelir?
kuyruğumuş birileri çıkardı.
Her araba aldığında kuyruk mu düzelecek ya?
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle binsin.
İyi.
Kimi araba alıyordu baba? Yine babam başlıyor yine.
Niye?
Baba sen bu ne taraftan kalktın bak?
Ne diyor da ben anlamadım ki.
Her araba aldığında kuyruk mu düzelecek? Elmas kaç sefer araba aldı?
Ben yeni aldım baba dayı.
Ne bileyim. Ya beyaz aldıydınız da bir de.
O zaman aldıydı lafını. Sonra çaydı.
O lafın adı da bu gerçek oldu.
Bana soruyordun ha iyi hoşuma gitti mi diye. Taş gibi arabaydı.
O gitti.
Onun üstüne annem alma dedim. Bunun üstüne aldım.
O sevmediydi o zaman onu.
Alıcı mı ne?
Ayhan şunu kapat diyor mu oğlum?
Taş gibi arabayı diyor
Bak
Kumanda sizde değil mi?
bak.
bir dakika ya.
Nereye gitmiş?
Ya o yandan ya.
Geçen şeyde Kumluk'ta gidiyor baba. Nasıl Opel'imiz Serkan diyor.
Gel lan gel lan.
O da diyor ki sen sattırdığın Opel diyor.
Kumandayı yitirdiniz mi?
Yo yo.
Kendi arabamızı bilemiyoruz.
Çabalı olar kumandar oldu.
Kumandayı verdik açtı.
Üç kişi bulamadım.
Ne bakma ya babamın idare şart.
Benim de bardağım çatlamış. İşler de bitti ya niye bir çay yarılmış.
Yok soğuktan oluyor.
Soğuktan oluyor o.
Annem konuşsun.
Annem de maşallah bir konuşuyor.
Ben bu ne çitleyim çekirdek.
Abo.
Ne olayım lan?
Bu niye çitliyor diyor.
Nereye damladı ya?
Oradan bana anca sıra geldi.
Taşmaz ko az sonra diyor onu da bilin.
Şu annem var.
Ya tamam çitlerim de.
Ayhan'dan tarafta.
Ne diyeyim ne olayım da.
Abi.
Babam...
Annem televizyonlara bakıyormuş. Sabahında yine bir program bulmuş. Babam diyor ki bir de o programa alıştı diyor.
Ne yapsın kış günü adam elinde?
He.
Ne olayım lan komşum arayayım oturmaya.
Sıkılınca ne uzanıyor? Televizyon açıyor.
Komşu aramadansa öyle bakması çok iyi bana göre.
Eskiden bir kanalda ne çıkarsa ona bakardık. Şimdi birçok şey var. Dizi var. Yemek kanalı var. Birçok kanal var işte.
Aynen.
Ayhan Furkan'a göresin geldi mi?
Aramıyor. Ben de onu aramıyorum.
Ha.
Biz konuştuk
Oh.
Furkan kimse aramıyor. Bazen aklı görse bizi arıyor. Diyor ki ben çok sıkıyım anne, vizeler başladı diyor.
Sınavları bir bitirsin de sınavları var.
Çalışıyor ya canım.
He.
He.
Biz aradık mı iptal ediyor bazen. Herhalde şey de oluyor.
He.
Sen küçüksün bir dene bak.
Sınavın adı vize oldu.
<laughs> Sınavın adı vize oldu diyor.
Vize olsun bari. 40 yıldır sınav oldu ne oldu sanki?
O uzun zamandır ben de konuşmuyordum da. Şimdi ara.
Babanın saçını kestirmedim.
Saçımda ne varmış ha?
Dedem ben tıraş ettireceğim.
Sen de hiçbir şey bulamadın şimdi onu mu diyor? Ne alaka şimdi? Babamın saçını ben mi götürüp kestireceğim?
Ne var kıvırcık?
Babamın saçında ne vardı ya?
Berbere gider oturur tıraş olur.
Kıvırcık kıvırcık olur bak hele bir de.
Yo uzun değil ki. Hani?
Ya ne vardı o?
Oh da ben
Annem laf bulamadı ya ortaya laf attım diye.
Kapıyı aç kız, kapıyı açıyorum biraz olmuş.
bak şey o sıcaktan daraldı.
Şaşırdı kız.
O
Vallahi şaşırdı.
Dur anne, şura bir yanar şu ev.
Şöyle dursun.
çok sevdiği için isterse
Sen koridora git anne orada otur şuraya sandalyeye koy.
Şuram yanar diyor. Geldiğinde üşüyor.
Biz sana buradan bakarız.
Önüne ben de bilemiyorum.
Sıcak vallahi sıcak.
Bir ayağını dışarı sokacak. Bir yandan soğuk bir yandan sıcak.
Ama sırtın üşür orada senin.
Dedem ben tıraş derim baba.
Zaten boğazım ağrıyor bugün.
Açın şuradan,
Hele soğukta girip çıkarken.
Özlem bacım gelecek dostlar.
açın şuradan al.
Onu bekliyor. Gelir birazdan.
Ya hiç kullanmayacağım.
Sırtını ört.
Sırtım değil boğazım ağrıyor.
Şunu ört sırtına.
Al, hanımlar örtüyor ya. <laughs> Sen de ört.
kendine bakmasan tabii.
Hanımlar şeyle gezer atkıyla.
Annem demek ki hanım.
Şalına.
Yok kız o öyle çizini artı veriyor. Örtüldüğünden de değil.
Şuramıza şuraları.
Aslında bunun giymelisi var ondan değil mi bu?
Evet.
Baba anlat da.
Ondan da yapmıyor bu.
Çekirdeği bırak da bir konuşma abi.
Şuralarım şey, neyim?
İzleyicilerimiz sana selamı var.
Aleykümselam. Benim de onlara var selamlar.
Hep her videoda ben seni konuşturmaya bir
Ama sesin iyi gelmiş vallahi. İyi
Geldi galiba.
şeyler buluyorum.
açıldı gayrı.
Geldi.
Daha önce nasıl anlatıyordun şimdi niye konuşmuyorsun ya?
Baba Yüksel Dünür'ün de selamı var. Gülüyor sana.
He.
Aleykümselam. <laughs> Niye gülüyor bana kız?
Niye?
<laughs>
<laughs>
Aradığı şeyleri sen yolluyor musun ona?
Yüksel ısım diyor. Aman Halil Dünür bana mesaj göndermiş. Cuma mesajı diyor.
Oluyor mu abi?
Hı, nasıl gülüyor?
Nasıl komik bir şey mi?
Bilemem ki kız ben mesaj göndermeyini bilmem.
Anneme demiş ki Halil Dünür bana mesaj göndermiş demiş. Sonra mesaja bakınca demiş ki bunu kesin Serkan gönderdi demiş.
<laughs>
Yo.
Ben ne bil, vallahi ben bilmem yani bunu. Göndermesini bilmem ben.
Yanlış mı gönderdin?
He.
Yanlışlık oldu.
<laughs>
<laughs> Nasıl hoşuna gidiyor? O kadar lazım.
Annem başka bir şey göndermiştir o.
Komik bir şey dedim. Bazen arada bir demek ki Yanlışlık oluyor.
Yani.
Oluyor canım.
Yok canım, Halil babam bilerek gönderdi hüsü hüsü. Dünürüye.
Ne canım?
<laughs> Nasıl gülüyor? <laughs> Diyor bak hele o.
Ben ortamın şekli biliyorum bak.
Nasıl hoşuna gidiyor bak.
Abi canım konuşturmayı biliyorsun sen.
Haberimiz yok bir şeyden de.
Hiç kımıldatmayın.
Biz de biliyor da şimdi videoda olmaz. Baba seni ben çabuk konuştururum ben seni de.
Ya videoda konuşuyor canım da.
Hani hiç konuştuğum yok.
Şu şey bir video çek dedik. <laughs> Onu bak lan. İnternet varmış.
Babam da şimdi bak ne diyeceğini bulamadı hemen.
Ne video çektin lan?
Ya var bir Televizyonda.
Video çektim at diyor. Televizyonda.
Şu telefonda.
Ne videosu var?
Ya var içinde de video.
Ne diyor kız?
Video var diyor. Ne videosu var?
Telefonla video çekmişsiniz ya.
Video var diyorum ben de. Onu da diyorum al diyor.
Videomuza biraz sonra devam ederiz dostlar.
Kız normal.
Evet arkadaşlar, ablamın eline sağlık.
Tatlımı görüyor sanki.
Gördün mü?
Da yiyelim.
Baba çatalından indir hele. Şimdi ben şey derim. Ha.
Çek, çek.
Hala valla nasıl şeker hastası bilmiyorum. Sadece yiyor.
Benim şeker iyi.
Akıllı.
Sana vereyim mi?
Vallahi akıllı.
Çatalınızla indirin.
Annemin dedi senin kendin gibi akıllı senin şekerin.
Ben de akıl yok aslında.
Benim şeker rejimlidir baba.
Yo lan kendin gibi akıllı senin şekerin. Var var.
Sen de istiyor musun?
Yok.
Eniştem sever bilin onu.
Ben baklavaları bitirdim ya.
Gördün enişte?
Şuna tabağıma koy öyle sığır.
Serpil'inkini de yedim, kendiminkini de.
<laughs> Eniştem toplu temizlik yapmış.
Yo yo anca. Tatlı istiyor musunuz?
Daha 9'a girmemiş daha 8 yaşında.
Hoş tatlı yiyor mu?
Öyle mi?
Yiller halbuki ölüyor ikisi de. Esra'yla ikisi de yer.
Sen yiyor musun sen?
Yiyeceğim
Yer yer.
8 yaşında doldurman.
Esra'yla İbrahim aynı okula gidiyorlar. Aynı sınıftalar.
2000
Değil mi
Benden büyük olması lazım. 5'e gitmesi lazım.
Olmaz. 5-6 ay İbrahim büyük sayılır.
Tamam abla hiç üşümüyorum.
Ben yiyeyim. Şuradan bir tabağa koyalım. Anne sen istiyor musun? Bunu pek yemez annem.
Yo, ben yemem.
Ucuz istedim.
Evet dostlar. Küçük bacım da geldi.
Esas kız. Yalan. Vallahi.
Niye yalan olsun kız?
Vallahi
Ha, seni kızdırmaya.
Aile toplantısı
Ayağımda çorabım ne yok.
He, cemaati topladık. Otururuz.
Ananın da ayağında yok çorap bak.
Nasıl diller üşüye. Saadet yok.
Bir anne, Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz.
Serpil de öyle, Serpil de-
Özlem'in yaşantısı diyeceğim valla. Anaoğul kanalına hoş geldiniz. Kardeşimin kanalına hoş geldiniz.
Ne diyorsun kanalım
Nece konuşuyorsun kız sen? Nece konuşuyorsun?
Ne bileyim ben kendi kanalım sandım. Kanalıma hoş geldiniz diyeceğim.
Dil alışınca.
İçmeyeceğim elmas ben.
Annem gel ablam oraya gelmiş. Bana da Serkan telefon açtı. Ben de geldim. Ekip tamamlandı.
He.
Ben az geç geldim. Ahırdan ne çıktık geç kaldım ben.
Şimdi öteki tarafları hep kutladık Elmas'ın arabasının kuyruğunu. Şimdi de burada.
Doğru.
İyi.
Bizi de evden aldılar.
Allah daha çok versin.
Amin. Allah olmayanlara bir şey.
Her yerde kutlamak zorunda değilsin kutladıysan.
Olmaz öyle. Herkes de.
Aile.
Aile.
Şeker bile yapar.
Bizi de çığırdılar. Hazırlanın dediler. Dışa çıktık.
İki, iki.
Annemle konuşamam tık tık diyor.
Dışa çık diyor. Ben gelsinler mi diyorum. Dışa gitti ben. Dondum. Sonra dedim ki yürü yürüyelim dedim şuna doğru dedim.
Annem bazen donar arkadaşlar.
Anne verelim.
Bazen de ev yanarken dondumdur. Ev soğukken de yandımdır.
Ya vallahi benim de düzenim yok. Benim de.
Bu şey Hasbebe'min rahmetli Mıhtat komşusu var ya, Mıhtat'ın babası. Ne kız onun adı?
Kaşif Emre.
Kaşif emmi.
Babam da saymeneler mi oluyor?
Yemeği yedik, çayı da sobanın üstüne koydum. Evin içi bir sıcaktı. Bu kadar değil. Bu kadar olursa ben o söndürürüm o sobayı.
Söndürün mü o sobayı?
Akarsu çok etme söndürürüm. Yakamam ben böyle ölürüm.
Elmas Mıhtatgil'in evine suva dedim ha. Böyle bir kapı açtım onların binasına ek. Kaşif'im o emmim oradan giriyor montuna. Bu yandan geliyor kolu kesiyle. He.
Kaşif Emre hastası.
He. Az sonra bir diye bakıyorum bu sefer atletine gel.
Hastalığı öyle.
He.
Bir yanıyor bir donuyor. Belki annemin hastalığı da ondan.
Aynen.
Vallahi öyle. Bir bakan.
Diyorum ev sıcak oluyor diyorum. Bizimki sabahtan belli yanıyor.
Bunun sıcak olur ya.
Bir de şey diyorlar mesela yukarıya bunun evinin faydası hiç olmuyor bile.
O nasıl olur? Siz tavanınızda köpük yok mu sizin?
Var bizimkinde de var.
Özlem bizim
İboş'unkinde de var.
Topraktan yapılma. Sizinki betondan yapılma. Bimsi yapılmış.
Ondan mı?
Bir de şöyle
Ondan çok var.
Çok demlemişsin, şeye sapsarı
Hem de bir büyük oturdu.
Bimsin ham maddesi toprak bizimkinin.
Aynen naylon yapıştı.
Ağırlıklı olarak.
Suyun sazağında bir de şu golün sazağı bir de oturdu salonda oturuyor.
Bunun akşam oldu.
Babaannemgilin evi ısınmaması gerekiyor. Altı boş ya.
Şu Naim ablanın şuraya
Niye? Ya taş duvar oğlum ora.
Çok soğuk görürsen balkonu akşam ezanından sonra.
Altı var, tandır evi sıcak, sıcak çağırıyor.
Hani tandır evi sıcak diyor, oraya oturacak.
Yakıyor vallahi.
Tandır evi sıcak diyor.
Hacı kurumuşsun kız ben
Ee?
Serpil ablamda ilerleme var arkadaşlar. Fonlarını takmış, yastığını çıkarmış.
Onlar var.
Aynen.
O yastığı çıkarmıyordu. Annem de diyordu bir daha kanepe alsa ona mı kula koyacak ki bizim Serpil diyor.
Bu takmazdı da eniştem kızmıştır kesin.
Takmıyordum ya.
O ev ya, iyice güzelleşince takmak icap etmiş kalan.
Ölünce mi takacaksın?
Yo ben de kalabalık değil takmam. Güzellik için değil.
Niye yaptırdın ya o zaman?
Niye diktirdin ya o zaman?
Ben malımı kullanacağım dedim arkadaş. Ben aldığım şeyleri...
Neyi kurmuş?
Bacım zayıflamış.
He. Baksana dinek gibi kalmış bacım.
Kemik kaldı bir
E, kurumuş.
Görelim. Rahatız.
Küçükken ağzını yüzünü yalamış ondan.
Onun için diyor işte öyle. Annem sana bir yumurta vereceğim dedi. Serkan'ın ağzını yüzünü yaladı yaladı. Bir de bana şişman.
Vallahi iyi ya. İyi kesin vallahi bak.
Ne kadar çocuğum hep yaladım ince olsa ağzını yaladı.
Ne yalan diyorsun? Doğru öyle mi?
Şimdi olsa ne? Şimdi sanki ben 40 yaşında mıydım? Ben de sen 10 yaşındaydın. Ben de 5 yaşındaydım.
İşte o
Bacı, Bacı kardeşi yalar da öper de sever de.
Bakın ne diyecek ne tepki.
Yani.
Ama kardeş bacıyı yalar mı yalamaz.
Niye yalamazsın?
Yalamaz.
Çocuk ana niye yalamazsın?
Kardeş diyor.
Kardeş bacıyı yalar mı?
Anam küçükken kardeşin bacıyı öpmeyi sevmez mi?
Ya o yumurtayı Serkan yalar mıydı ondan aklı şeydi. O küçük olsa da bu büyük
Boş verin yalama işini başka işe geçin.
Ya.
İşi bozdum. <laughs> Yalardı yalamazdı.
Bozdunuz işi.
Annem
Anne bozdu. Küçükken bacı kardeş sevmez mi diyor.
Sever de.
Ya sana evvel yok.
Hinciki Allah'ını mı diyor? Hinciki Allah'ını değil mi o?
Sana iki tane yumurta vereceğim
Küçükken.
Niye sevmeyeceğim de?
Yiyeceğim diye öpmüşsündür.
Duyuyordun Sinan gibi.
Vallahi ne bileyim.
Hiç de bile.
Memleket Kartal Kaya geldim kaya kaya diye.
Özlem de herhalde
O da yalar.
Teselleme.
Çiçek Taksi mi ne o filmin adı onu çok biliyor.
Akasya durağı.
Akasya Durağı mı?
Önce yine bakıyorduk da kapattım.
Ha, iyi.
Biz de zaten buradaydık.
Aa, bura adet ya fabrika işliyor. Vallahi bak. Veriyorlar alıyorlar bir.
Ona bir şu var da bizim Ümmüş'e.
Bak yine hadi çiftleme vallahi.
Yarın hastaneye neler yazarlar? Bunların
Babam ölüyor çekirdek diye zaten.
Benim
Bırak la baba kurban olayım bırak da.
Kendimden
Az konuş da ondan sonra çitle.
Hiç adı çıktı
Arkadaşlar Serkan'ın çekirdeğe alerjisi var.
Saklı oldu.
Biz bir Hatice annemle oturduk çekirdek çitledik. Nohut mu yiyorduk anne?
Çekirdek.
Çekirdek.
Çekirdek miydi? Çekirdek çitleği. Bu da yattı uyuyordu.
Hastaydı.
Hasta baba hasta.
Evet, ondan sonra televizyonu açtık biz de bir iyi çitliyor.
Hastaydı bu.
Çekirdek de böyle irinem değil ha. Kuş, kuş yemi gibi bir şeydi.
Ufacık.
Çitçi de ama nasıl tatlı gidiyor. Bu dedi ki bırakın şunu dedi. Bu işi uykuya daldım biz yine çitlemeye başladık.
O da nasıl kötü geldi.
Ondan sonra bir kalktı, tepsiyi aldı, zopayı attı, elimiz boşa çıktı.
İyi yapmış.
Yoktu zobanın
Ama o kadar Ramazan nasıl kötü gelir.
He.
Yattı.
Sobanın içine döküverdim yattım yere.
Çitlediniz mi diye.
Aynı ağaçlar gibi geliyor.
2-3 sefer uyardım ama yine aynı.
Bu da bana dedi, çatırdama diyor.
Ben de kalktım sobayı açtım içine döktüm.
Gidiyorum daha bir
Tepsiyi de bunlara verdim yattım.
Bizim ailede şey bu.
Geçen var ya ben bir şey anlatayım da gülüm yatıyor. Namaza kalktı tamam ben yatıyordum. Geldi bir şey kıtırdı orada dibimde çıp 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 ses.
O da sabah kadar başladı.
Sonra bir baktıydım keçi boynuzu. Saat 6'da. Yavrum derdim. Keçi boynuzu yiyor.
<laughs> Rüyanda mı gördün işte sabah sabah.
Ya öyle bir
Şunu dedim ya otur git yanımdan ya nerede yersen yiyi. 6'da mı canın istedi keçi boynuzu?
Derdin neydi işte?
Dedim çavşan.
Ben şöyle ben onu hiç sevmem satın almış.
Nenem kutur dedirmiş rahmetli. Getirdi kutu tavuklara serpiverdi.
Çok seviyordum da.
Çavşan.
Kut ne? Kavurga mı?
Kavurga kavurga.
Misirin kutu diyor.
Bizim ilk kutur kutur yürümüş, kızmış aynı bunun gibi. Tavuklar serpti girdi içeri.
Bitmiş.
İşte bizim hepimize var ya ekmek yerken ne?
Niye bitti lan?
Özlem normal yediğine kızmıyordum.
Film.
6'da ben uyurken
Bitmiş mi diyor.
Baba sen üşüme yok mu tişörtüne?
Hapishanedeyken de öyle.
Çipirdeme
Ya saz
Abi bizim donuyor.
Vallahi sıcak.
Niye bak belli lan şimdi sıcak az önce de örtün.
Adamın eli böyle mi?
Yo baba geldiğimizde ne dedim? Örtün kapıyı. Örtün. Öyle diyor.
Oradan geliyordu, yürüyerek geldi ya.
Biz şimdi patlatmazdık sadece.
İçeri iyi.
İçeri iyi ya.
Kapıyı açtı mı donuyor adam.
Haydi Haydi öyle haydi iller gitti biz kaldık değil mi?
Ben şurada bir denediydim.
Nasıl çatır çatır patlardı biz.
Biz nohut kavururuk orada sadece.
O şeylerine geçti. Her taraf patlak olurdu.
Onlar iyi olurdu. Annem kupralarla da doldururdu.
He.
He.
Şurada da birbirimizi öldürürdük. Ağzını açma, ağzını gösterme, gözünü gösterme.
Özlem zıymaya yani biz zıymaktır kaymaya.
Çipirdeme. Zıymaya.
Döküverirmiş poşetlerini annem.
Ama şuradan diyor. Poşet getirdi.
Diyorum şey dedim ki herkes kayıyordu, hani zıyıyordu.
Poşet getir diyor.
Bir dedim laylon getir kayıyor. Annem de evvel eriş, kuplelerin içinde sert bir laylon olurdu.
He.
Yıkamış.
Ben de o
Erişte koymuş, bağlamış, asmış. Özlem gitmiş onu açmış, dökmüş yere.
Daha onu indiremedim.
Getirmiş aşağıda.
Yine vura vura indirdim.
Çiğnemesin diye kupralar onunla konurdu.
Yine vura vura indirdim. Boyum yetişmedi.
Özlem'in suçu yok ki sen bir kaymak için bir laylon kenara koyacaksın.
İçine bir de çuğ. Akşam
Biz de eskiden şey dedik şundan
Senin avrat akıllı. Zopayı özlemeyecek. Kim getirdi? Özlem.
Onu sallıyor.
Ondan kayar.
Onu sarıyor.
Fırın kapağı.
Eskiden şundan olurdu bunun altı.
He.
Ondan kayardık biz de.
Yaralar işte döktüm
O kadar.
Bulamadım poşet yok. Yok poşet.
Anne baba şu tüp kapağı var ya, tüpün kapağıyla kayıyor.
Tamam ya sen o modernleşmiş hali. Önceden poşeti bulamıyorduk biz.
Ona Annesi yıkamış her taraf delik.
Sen tüp kap tüpünü de bulacaksın.
Tüpün kapağıyla
Git lan tüp neydi? Tek tüp şey olurdu. Üç gözlü tüp onun kapağı olmazdı.
Serkan Serkan ne diyor? Annemin banyosunu deldiğini anlat.
Bizim laylonu anlatma.
Olur.
Kendi banyoyla şeydi.
Annem şeyini aldı.
Akarsuda
Akarsuya bindim bizim o şey, Cennet Mahallesi'nde Taydepe'lerde. Oradan aşağı kadar geldim. O da yerde taşlara diyedikçe delinmiş.
Annemin banyosu değil.
Ama Ama sonra nasıl banyo yaptı ya bana?
E benim de kafam delindi. Yani.
Öyle deldiyse.
Duş kabini nice yaptı.
Duşakabini yaptık adam değil mi? Güle güle kullansın.
Yani.
Bazı şeyleri atlatmayınca rahata inme.
He.
Biz sesini sürdük o evin. Ne cefasını annem de sefasını çekiyor iyice.
Mesela o öyle iyi dedi niye?
E niye bize yaptırmadı öyle yapılıyordu da.
Ne Öyle iyiymiş de.
Bilmem.
Hiç aklımıza gelmedi öyle.
O zaman yoğurduk öyle bir sistem.
Kapının arkasında 4 sene niye kepaze?
Oğlum 20 sene önce duşakabinle yoktu ki bizim buralarda ne yaygın değildi ya.
Öyle bir şey olsa.
Biz bilmiyorduk.
Öyle bir şey olsaydı tertemiz olurdu.
Yani.
Vallahi halıyı kaldırırdı.
Hem de nasıl iyi olurdu sıcağı aldı.
Ha var da ben otellerde ne görüyorum da.
Bizde banyo olurdu oraya.
Demirkoy'da ne bileyim ben adamın aklına duşakabin mi gelir?
Değirmen çekirdek bitince.
Bizlere afiyet olsun dostlar. Biraz sonra görüşürüz.
Çekirdeğe durdur diyorum yine devam.
Ya şimdiden yattı
Evet dostlar.
Devam ediyor biz.
Eşimin kesesine bereket. Ben de geç içeceğini aldım. Benim de keseme bereket.
Sizin de kesenize bereket.
Afiyet şeker olsun. Yiyenlere şifa ver olsun.
Ben şunu hep yiyeyim.
Şöyle bir de yiyeyim.
İyi bağım Özlem de görelim bir ya.
Bu kaç kız
Dur kız geri geri gitme.
Yemediler.
Geri vites takma. Gaz verme.
Paklama yiyelim be.
Yutuverir. Ne bu ikiye bölüyor, üçe bölüyor.
Çekiyor ben iyice şaşırdım nasıl yiyeceğim.
Ya Şiicemiş ilk defa mı kamera karşısına çıktı?
O hani baklamayı bölemedim.
Bölüm sen bölüm. Bölmene gerek yok öyle basacağım.
Atıver.
Böyle yiyorum valla.
Öylece dökmeden atıyoruz.
Çok kibar yedi. Bütün
Tam herkes ona bakıyor şu anda yiyemedi.
Bütün yiyeceğim de tadı
Nasıl yiyorum?
Bütün ısıracağım.
Şuradan çıkmış gibi yiyorum millet.
Hem hala.
Biz ne var ne yok düzelttik baksana.
Kapatıyor hadi ne diyorsun? Bir şey diyor mu?
İyi akşamlar.
Serkan biz ne
Bu kadar mı?
Bol selamlar.
Bana Mustafa kuyruğunu iyi düzeltmiş.
He.
Biz öyle hiç bir
Sehpanın hiçbir şey kalmamış üstünde.
Esnaf da her şeyi sıfırlamışlar.
Allah.
Şimdiler gibi ben ne bulursanız yiyin diyor. Bak ben öyleyim.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Allah'a emanet olun. Haydi.
ANAOĞUL kanalında kalın. Allah'a emanet olun.
Haydi iyi akşamlar.
Herkese
Baban gibi. Bay bay canlar.
Herkese iyi akşamlar. Selamlar buradan.
Haydi hoşça kalın. İyi.